Bana diyorlar ki sen bir kere aday oldun, kaybettin, ee bırak siyaseti. Ya Kılıçdaroğlu on kere kaybetti, ona bırak demiyorsunuz. Meral Akşener'in beşinci partisi, ona bırak demiyorsunuz. Temel Karamollaoğlu yüzde bir bile almadı, ona bırak demiyorsunuz. Mansur Yavaş üçüncüye kazandı. Bir kaybetti, iki kaybetti, üçüncüye kazandı. Ona hiç kimseye bırak demiyorsunuz. Bana gelince, gelince bırak diyorsunuz. On kere kaybedenler bıraksın ya. Şimdi kazanmak için ne yapmak lazım? elli bir almak lazım değil mi? elli bir. Ya yüzde iki mi, ikiyi mi elli bire yaklaştırmak kolay? Yedi buçuğu mu elli bire yaklaştırmak kolay? yirmi ikiyi mi kolay? otuz biri mi kolay? Temel Karamollaoğlu yüzde birin altında aldı. O meydanda gezecek. Sayın Akşener yüzde yedi buçuk aldı. O meydanda gezecek. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde yirmi iki aldı. O meydanda gezecek. Yüzde otuz bir almış Muharrem İnce'ye çekil kenara diyorlar. Öyle yama yok. otuz bir elli bire daha kolay ulaşır. Gelsinler beni desteklesinler.